Altılı analizden herkese merhaba. Bir pazar İzmir altılısıyla daha sizlerle beraberiz. Umarım herkes iyidir. Altılı bugün ikinci koşu 3 yaşlı İngilizlerin maiden koşusuyla başlıyor. Burada bütün safkanlar aşağı yukarı denk safkanlar. Burada yazabildiğiniz kadar fazla safkan yazmanızı öneririm. Benim özellikle takip ettiğim son yarışında sinyal veren Şah Gaga ile başlayacağım. Bu at sonlarda çok kuvvetli geliyor. Bugün uzayan mesafede avantajlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Şah Gaga'yı birinci at olarak değerlendirebilirsiniz. Daha sonra 5 numaralı Torakovic, 3 numaralı Koç Volkan, 6 numaralı Tunç Star ve 1 numaralı Easy Easy. Bu safkanları ayırmadan yazarsanız herkes için iyi olur. Çünkü kafadan yatmak istemez kimse. Kafayı alt alta geçebilirsiniz. Altın ikinci aya 4 yaşlı Araplara ait handikap 14. 1900 metre mesafeli bir koşuda. Burası da biraz karışık. Mümkün olduğu kadar fazla at yazmanızı öneririm. Sırasıyla son kazandığı yarışta Gölge Kral ön plana çıkıyor. Daha sonra 6 numaralı Tanır Bey, 3 numaralı Özü Doğru, 2 numaralı Son Mahsul, 5 numaralı Akkuş Bey, 1 numaralı Kul Dostu ve 4 numaralı Gözyaşı Otu. Yani sıralamam bu. Bu hepsi oluyor ama siz içinden seçtiklerinizi kendi tuttuğunuz atları ön planda yazarsanız iyi olur. Altının 3. aya 4 yukarı Araplara ait 1900 metre kum pisti yapılacak. Bu koşuda burada sıra 4 numaralı Beatrice istikrarsız bir safkan gözükse de burada uygun kilosu ve yaşına göre ihtiyar atların yanında koşuyor. Kendisi daha genç. Onun avantajını kullanacaktır. Daha sonra 5 numaralı Fatih'in Gülü son kazandığı yarışla beraber o da uygun kilosuyla. 3 numaralı Ateş Adası, 2 numaralı Kuğu Güzeli. Ve son olarak da ekürlerden Gökçemel'e yazarsanız burası için yeterlidir bu 5 safkan. Altın 4. aya 4 yaşlı Arapların kısa vade 8 kordon koşusunda. Burada iki safkan bence yeterlidir. 5 numaralı Pıtır ve 4 numaralı Onar Bey. Pıtır'ı tek atmaya benim elim gitmedi. Mehmet Kaya avantajı var Onar Bey'de. Onun da son yarışları çok iyi. İki safkanın arasında geçeceğini düşünüyorum. Burası 5 ve 4 yeterli gibi gözüküyor.
Beşinci günlük bankosunu vereceğim. Burada 1 numaralı Baydöker son yarışında buradaki rakibi Dark Holm'a geçilmişti ama o gün kilo dezavantajı vardı. Bence Jockey'in de hatasını kaybetti. Bugün uygun kilosu. Sevdiği mesafede bence bugün Dark Holm'u geçecektir. Rakip zaten Dark Holm ama ben bugün 1 numaralı Baydöker'i tek olarak öneriyorum. Günlük bankosu. Günün son ayağında ise 3 yaşlı İngilizlerin Maiden koşusunda ikinci banko 4 numaralı King of the İstanbul. Atın son yarışları hep ikincilik zaten, artık tırnağın ucunda Maiden'den çıkmaya çok yakın. Bugün ben de bu mesafede Mehmet Kaya ile beraber çıkacaktır. Herkese bol şanslar dilerim. Siz de bize abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.